Kalp yetersizliği ile ilgili çalışmalar günden güne daha da iyileşiyor ve kalp yetersizliği ile ilgili son zamanlarda elimizi güçlendiren, hastaların ömrünü uzatan, kalp sağlığını koruyan yeni nesil ilaçlarımız var. Bunlardan bir tanesini sizler için anlatacağım. Aslında bu videoyu çekmemin ana nedeni, hocam kalp yetersizliğinde yeni bir ilaç var mı? Hocam kalp yetersizliğinde bana bu ilaç reçete edildi, kullanılmasını önerir misiniz? Gibi sorulara cevap vermektir. Bu ilacın adı sakubitril valsartan etken maddeli oneptus. Aslında yurt dışında tüm ülkelerde bilindiği adıyla Entresto. Bu ilaç ülkemizde oneptus adıyla piyasaya sürüldü ve bu ilaç henüz ülkemizde S G K tarafından karşılanmıyor. Yani bu ilacı kullananlar ücretli bir şekilde alıp kullanmak zorunda. Bu ilaçla ilgili ayrıntılara bu videomuzda değineceğiz. Kalp yetersizliğinin tedavisi yaklaşık otuz yıldır aynıydı. Verilen ilaçlar A C E inhibitörü adını verdiğimiz ilaçlar, A R B adını verdiğimiz ilaçlar, bunların ayrıntısını bilmek zorunda değilsiniz. Beta blokör adını verdiğimiz ilaçlar ya da spironolakton grubu ilaçlardı. Bunların adını ezberlemek zorunda değilsiniz. Ama bunların genel özelliği şuydu. Bunlar S G K tarafından rapor edildiğinde ödenen, hastanın cebinden herhangi bir şey vermeden gidip eczaneden alabildiği ilaçlardı. Ama son on yıl içerisinde gelişmiş yeni nesil bir ilacımız daha oldu. Bunun adı sakubitril valsartan. Valsartan etki maddesi aslında tansiyon ilaçlarında kullanılan bir etken maddeydi. Bu ilacın genel grubu ise neprisin inhibisyonuyla kalp damar sağlığını koruyan genel bir ilaç. Yani ARNI adını veriyoruz. Bakın isimlere takılmayın. Birazdan bu isimlerin hepsini geçeceğim ve ilacın özelliklerinden bahsedeceğim. Genel olarak ilacın etken maddesinin adı sakubitril valsartan. Ülkemizdeki adı ise oneptus. Yani bu ilaç izole olarak kalp fonksiyonlarının düşmesine ya da kalbin sertleşmesine bağlı kalp yetersizliğinde kullanılabilen yeni nesil bir ilaç. Bu ilaç ülkemize yaklaşık sekiz yıl önce girdi. Yurt dışında bir süre tedavülde olan bu ilaç ülkemizde hala geri ödeme kapsamına alınmış bir ilaç değil ve maalesef fiyatı pahalı. Peki biz bu ilacı kalp yetersizliği tedavisinde nereye konumlandırıyoruz? Zaten kalp yetmezliği tedavisi alan bir hastada yapılan çalışmalarda oneptus ya da sakubitril valsartan isimli ilacın etkinliği tüm diğer ilaçlardan daha fazla çıktı. Biz de bu yüzden kalp yetersizliğinde evre iki, evre üç gibi kalp yetersizliğinde, evre dörtte ise kişinin durumuna göre değişmekle beraber biz genellikle tedaviye sakubitril valsartan ekleriz. Oneptus ismi toplumda sık olarak kullanılıyor ama bu ilacın jenerik formları da var. O yüzden genel olarak sakubitril valsartan etken maddesini kullanacağım. Bu ilacı genel olarak reçetelediğimiz, kullandığımız hasta grubu ejeksiyon fraksiyonu, yani kalbin atım hacmi yüzde kırkın altında olan hastalardır.
Yani kalp yetmezliği gelişmiş, kalp duvarlarında genişleme meydana gelmiş ya da kalp duvarları incelmiş kişilerde biz genellikle bu ilacı reçete ederiz. Bu ilacı reçete ettiğimizde kişinin hem hastaneye yatış riski hem kalp yetmezliğine bağlı erken ölüm riski ciddi bir şekilde azalmaktadır. Kalp yetmezliği tedavisinde sakubitril valsartan etken maddeli oneptus isimli ilaç artık kalp yetmezliğinde yerini bulmuş ve bizim sıklıkla reçete ettiğimiz ilaçlardan bir tanesidir. Peki herkes bu ilacı kullanabilir mi? Bu ilacın kullanılması için kalp yetmezliğinizin olması gerekir. Sadece tansiyonda ya da ritim bozukluğunda kullanılan bir ilaç değildir. İlaç yirmi dört miligram ile başlar, sonrasında kırk dokuz miligram, sonrasında ise doksan yedi miligram olarak reçete edilir. Bu ilacı tolere edemeyen, ilacı kullanınca tansiyonu düşen hastalarda ise bazen yarım doz ile tedaviye başlanabilir. Bu ilaç günde iki doz kullanılır ve tedaviye devam edilir. Hasta tedaviye devam ettikçe tansiyonları el verdiği sürece ilacın dozu arttırılabilir. Bu ilaçla ilgili en sık gördüğümüz yan etki birincisi tansiyonun düşmesi. Kalp yetmezliğinde kalbi koruyan bir ilaçken dozu bazen kişilere fazla gelebilir ve tansiyonu düşürebilir. Eğer tansiyon değerlerinin sekize beş veya daha aşağısına düşüyorsa o zaman için ilacın ya kesilmesi ya da dozunun azaltılması gerekir. Ama genellikle ilaç düşük dozlarda iyi tolere edilir ve yavaş yavaş dozu artırılabilir. Diğer bir sık gördüğümüz yan etki ise potasyumun yükselmesidir. Bu ilaç kullanıldığında hadi ilacı al gidebilirsin denilecek bir ilaç değildir. Sağlık kontrolleri yapılmalı, böbrek değerleri, kreatinin değerleri, potasyum değerleri takip edilmelidir. Her tansiyon ilacında olan risk bu ilaçta da vardır ve potasyum kreatin değerleri etkilenebilir. Bu yüzden bu ilacı kullanırken potasyum ve kreatin değerlerini düzenli olarak ölçtürmeyi ve bunu doktorunuzla paylaşmayı lütfen unutmayın. Peki kalp yetmezliği hastasısınız. Herkes oneptus kullanabilir mi? Böbrek değerleriniz yani kreatin seviyeniz müsaade ederse oneptus kullanabilirsiniz. Kreatin seviyeniz iki veya üzerindeyse oneptus reçete edilmez. Ya da kullandığınız başka bazı kalp yetmezliği ilaçları varsa oneptus yani sakubitril valsartan eklenmeden önce diğer ilaçların bir iki gün boyunca kesilmesi gerekebilir. İlacı gidip eczaneden alıp kendinize başlayamazsınız. Bir doktor gözetiminde kullanılması gereken çok dikkatli bir şekilde kontrol edilerek böbrek, tansiyon, nabız, kan şekeri, kreatin değerleri, potasyum, sodyum değerleri kontrol edilerek yazılabilecek, takip edilebilecekse kullanılabilecek bir ilaçtır. Bu ilaç şakaya gelmez. Bazen şunu görüyoruz. Hocam komşumda bir ilaç varmış.
Pahalı bir ilaçmış, ona iyi gelmiş, ben de kullanabilir miyim? Hayır, sakubitril valsartan etken maddeli bu ilaç komşunuza iyi gelebilir ama sizin için uygun ilaç olmayabilir. Bu ilaçla ilgili birçok ayrıntıdan bahsettiğimi düşünüyorum. Lütfen doktorunuza sormadan bu tür ilaçlar başlamayın. Ama bilmenizi istediğim şey şu. Kalp yetersizliğinde artık yeni nesil bir ilacımız var ve bu ilacın etken maddesi sakubitril valsartan. Biz bu videoyu Nisan iki bin yirmi dörtte çektik ve bu ilacın güncel satış rakamı iki bin beş yüz T L. Yani ilaç kullanılacaksa her ay en azından bu miktarda bir ücretin bu ilaç için ayrılması gerekiyor. Hocam ben bir iki ay deneyeyim keseyim denilecek bir ilaç değildir. O yüzden hastalarımızın maddi durumu el verdikçe bu ilacın kullanılmasından yanayız. Ama dediğim gibi herkesin değil, doktorunuzun uygun gördüğü hastalar kullanabilir. Kalp yetersizliğinde yenilikçi tedaviler için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.